Kızlar, Hatice, Zeynep, Sevde, Asude, Muhammed Ensar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Kahvaltımı yaptım. Geceleyin uyudum, uyandım. Hasta değilim. Hasta olsaydım ilaçlarımı içerdim. Annemin sözünü dinliyorum. Siz de annenizin sözünü dinlediniz mi? Kahvaltınızı yaptınız mı? Çizgi filme baktınız mı? Geceleyin güzelce uyudunuz mu? Sabahleyin gülerek kalktınız mı? Oyuncakları oynadınız mı? Ne yapıyorsunuz? Yemeğinizi de yediniz mi? Gezmeye de gittiniz mi? Ne yapıyorsunuz? Sarımsaklı çıkışıymış. Ali Beyköy'e doğru gidiyorum. Şeytan sofrasına doğru giderken yol böyle, iki tarafta çamlık. Ama sıcaktan dipleri tamamen kurumuş. Şeytan sofrası denilen yer. Manzara çok güzel. 2015 Temmuz.
Yüreğini oradan çek. Boş niye alıyorsun?
Menderes Kalyonu. Ağustos 2014 Kuşadası. Çeşme. Küçük, sevimli. Bence Marmaris daha güzel. Buradaki ağaçlar küçük küçük, kısa boylu.
Beyşehir Eşrefoğlu Camii. Zevkli kadının hali başka. Her yerde her işi yapabilir. Derede bulaşık yıkayabilir. Sonra evin kırlentini örebilir. Ha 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 diyorsanız siz de yapın da görelim. Öyle ha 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 demekle olmaz. Yapın görelim. Hatta videoda paylaşın. Ne ördüğümü de göstereyim. Sonra ben size bunu tarif edeceğim. Bu çok güzel bir örgü kırlent. Birazcık daha bitmeye yaklaşsın. Nasıl yaptığımı da tarif edeceğim. Ama burada önemli nokta bu değil. Burada önemli nokta derenin kenarında çay mı diyelim? Çayın kenarında el işi yapmak.
Başla.
Ha? Güzel. Tadı iyi. Annemle babam benim iştahlı iştahlı zevkli zevkli bulaşık yıkamama özendiler. Bari çaydanlığı da biz yıkayalım dediler. Gördüğünüz gibi annem benim yıkadığım tepsiyi de yeniden yıkadı. Halbuki bence gayet güzel olmuştu. Allah'ım. Görüyor musunuz bulaşık? Çaydanlığın dışını görüyor musunuz? Sanki evde yıkıyoruz. Anne oldu yeter. Çömelemiyorsan ben geleyim çömeleyim. Oh. Hadi bismillah. Bir yandan da manzarayı göstereyim size. Manzaramız bu. Dere kenarında çaydanlığı yıkayan anam da burada. Çocuklar gelip su çok güzel tabii. Yazın da gelelim, ilkbaharda da gelelim. İlkbaharda da başka güzel olmayacak mı? Ilık ılık değil mi? Demin bana soğuk gibi gelmişti. Şimdi ılık ılık geldi. Babam orada eşyaları kaldırıyor.
Gördüğünüz gibi çaydanlıklar pırıl pırıl oldu. Annem çok titizdir zaten. İkimizi karşılaştırırsak temizlikte o 10'sa ben ancak 6 ederim. Anne, nasıldı su? Güzel miydi?
Güzel güzel.
Güzel mi? Bana bak da söyle. Güzel mi? Sen üşüyor musun? Bu ne ya böyle? Şuna bak Allah'ım.
Dursun ya.
Şuna bak ya Allah. Kaç kat giymiş. Biz zavallı da bir tane şalla duruyoruz daha bu kadar. Hepsi bu. Bu arada bu şalı da ben ördüm.
Neresine?
Bir gün size nasıl yaptığımı gösteririm. Çok güzel bu şalım.
Şu deterjanından şey alabilecek misin? Daha iyi mi?
Yeni videolarda görüşürüz. Ben de buradayım.
Bir elimi tutsam mı?
Annemin elini bir tutayım.
Deterjanından
Suyun kenarında keyifli keyifli pikniğimizi yapacağız, evimize gideceğiz. İnşallah.
Köyden çıkar ben.
Videoya
Hı.
almaya başladık. Suyumuz sağ tarafta. Buradan geriye döneceğiz inşallah.
Ha, burası sadece.
Geriye dönmek için geldim ben buraya.
Belki çıkıyordur.
Rahat rahat. Belki çıkıyor da olsa o kötü yola hiç giremem.
Şurada ne yazıyor ne?
Şurada da kadınlar var.
Ha, iki.
Aslında gitsek bizimle ilgilenirler bence.
Bir sorsaydık sütleri var mı ki?
Soralım mı?
Yok. Soralım ya. Alırız seni. İki öt.
Tabii canım. Mis gibi kemire kokuyor. İki tane inekleri varmış. Sütleri yokmuş. Bir ay sonra yavrulayacakmış inekleri. Ondan sonra abuz olacak. Ondan sonra süt olacak. Burada Emine Hanımlar diye Ankaralı birileri oturuyordu. Şimdi artık
Olur mu bu? Bu köydeymiş.
Ankara'ya dönüşe geçtik. Sen su mu içiyorsun? Banyo mu yapıyorsun? Banyo mu yapıyorsun? Öyle olmaz ki sabun hani? Hani sabun? Kızlardan görmedin mi? Öyle kafanı suya sok çıkar. Öyle banyo olmaz ki, her tarafı batırdın. Şuna bak. Her yer su oldu. Her yer su oldu.
Asude yakalayamadım.
Ay beni görmeden dayanamam.
Al al. Al hadi.
Bakayım. Dur ben açayım da sen tut hadi.
Al.
Korkma.
Al al al. <laughs> Nasıl yakalıyor? Ay <laughs> bir de benim gibi cırlayışı.
<laughs> Hadi.
Hadi al al al. Al. Al al.
Öteki eliyle al. Dur.
Fıstık. Fıstık nasılsın? Fıstık. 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 Senin resmini Zeynep'e, Hatice'ye, Sevde'ye göndereceğim ben şimdi. Tamam mı? Hadi uç bakalım. Uçuruyorum. Uç.